Yakma başkan.
Değerli basın mensupları, e, Üsve-i Hasene diyoruz biz. E, Peygamber Efendimizin doğum günü, Mevlid-i Şerif e, kandili, Mevlid kandili bugün. E, bu vasıtayla biz e, hem lokmamızı dökelim, hem Peygamber Efendimiz'i e, yad edelim, tekrar analım. E, biliyorsunuz sünnet, ehli sünnet e, olarak bizim Peygamber Efendimiz'e e, e, örnek insan olarak bize gönderilmiş e, Peygamber Efendimiz. Onun e, yapmış olduğu e, hareketler, söylemiş olduğu sözler e, bize e, yapmamız için e, Allah'ın ayetinden sonra sünnet olarak e, bize dinimizi öğretmiş. Bize e, dinimizin e, esaslarını, e, sünnetini takip etmemiz emredilmiş Kur'an'da da biliyorsunuz. E, o, o bu vesileyle hem lokmamızı dökelim hem Peygamber Efendimiz'e selat selamlarımızı e, getirelim. E, bu amaçla kadın kollarımız sabahleyin e, Mevlid-i Şerif'i e, icra ettiler. E, Mustafa Muslu Camii'nde. Ee, öğlen, e, öğleden sonra da e, hem halkımıza lokma e, dökelim lokmayla hem de Peygamber Efendimiz'i bu e, aracılıkla, yani lokma aracılığıyla bir de tekrar e, yad etsin diye halkımız. E, onun için bu lokma hayrını e, düzenledik. E, ben herkesin, tüm İslam aleminin, e, tabi başta Söke'mizin, Aydın'ımızın, e, da yaşayan hemşehrilerimizin kandillerini mübarek olsun. E, İnşallah e, hayırlara vesile olur kandil. E, bu vesileyle siz de kandilinizi e, tebrik ederim.
Allah kabul etsin başkanım. Bu arada yurdun temeli atıldı herhalde. Bununla ilgili de bir açıklama çalışmaları mı başladı?
Yurdun temeli atılmadı. Yurdun e, yurtla ilgili tabii kazıklar çakıldı. E, çalışmalarımız başladı. E, beş yüz kişilik bir yurt e, planlanıyor. Onunla ilgili e, çevre düzenlemesi, altyapı çalışmaları ile ilgili ihale gerçekleşmişti. E, ihaleyi kazanan şirket yurdun inşasına başladı. TOKİ vasıtasıyla biliyorsunuz. Devlet yurdumuzda İnşallah e, ihale iş teslim edildikten sonra, teslim edildiği tarihten itibaren beş yüz elli gün içerisinde e, hayata geçirilecek. E, gar ihalesi vardı. Onun da yirmi sekiz Aralık'a e, ötelenmişti. Yasal prosedür gerçekleşsin diye. Onu da yirmi sekiz Aralık'ta inşallah o ihale de tamamlanacak. Yani Söke'miz için biz çalışmaya devam ediyoruz biliyorsunuz.
Ee, İnşallah hafta e, içi de e, diğer hafta sonunda Ankara'ya vekillerimizi ziyarete yönetim kurulumuzla beraber e, gideceğiz. Hem hayırlı olsun hem kendi işimizi halledelim. Biraz geç kaldık farkındayız ama onu e, biraz o yoğunluk, e, hayırlı olsun yoğunluğu, bakanlara hayırlı olsun yoğunluğu e, geçsin. E, biz e, iş halletmeye gidiyoruz çünkü. O yüzden e, hem işlerimizi hem hayırlı olsunu biraz geciktirdik. E, İnşallah hayırlı olur Ankara ziyareti.
Peki iş halletmeye gidiyoruz derken yeni müjdeler var mı Söke'ye?
Tabii, tabii inşallah. Onlar da tabii kesinleştikten sonra konuşalım.
Hı hı.
Ee, ya o işte müjdelerle geleceğiz Söke'ye.
Peki başkanım, sosyal medyada çıkan haberlere göre bu sizin e, köprülü kavşakla ilgili sizin bir eleştiriniz var.
Evet.
Bunun yerinin doğru olmadığını söylüyorsunuz. Bu konuda gö- görüşünüzü bir daha alabilir miyiz acaba?
Şimdi köprülü kavşak olarak Büyükşehir Belediyesi tarafından e, bir e, haber yayınlandı. E, basın mensuplarına e, haber atılmış, haber geçildi. Haberde e, Kuşadası'ndan gelen e, yoğun trafiği, e, köprülü e, kavşak e, yapılarak Devlet Hastanesi e, üzerinde Aydın Caddesi, Devlet Hastanesi ayrımına köprülü kavşak yapılarak bu yoğunluğun azaltılması gerektiği yönünde bir görüş bildirilmiş. Biz e, yapılsın, yapılmasına bir diyeceğimiz yok. Biz e, hizmete karşı değiliz ama e, bu e, söz konusu yer trafiğin e, yoğunluğunu azaltacak yer değil. Zaten Kuşadası'na gidecek olan vatan, vatandaşlarımız bizim e, çevre yolunu kullanarak Kuşadası'na ulaşıyorlar. E, oraya yapılacak hizmet e, farklı yere, e, yani yoğun, trafiğin yoğun olarak yaşandığı işte İstasyon Caddesi, e, emniyet e, üzerinde, hükümet konağının yanında, ASKİ'den hükümet konağına karşı e, yani giden yola e, veyahut da bu ara yola, bizim önümüzdeki yol biliyorsunuz.
Mesela başkanım. Hı hı.
Şu anda bakın çekin, çekin, trafik tıkalı.
Evet. Evet.
Bu e, yollar arasındaki, yani bu trafiğin yoğun olduğu alanda bir çalışma yapılırsa daha faydalı olur. Onu izah etmeye çalıştım. Yani e, heba olmasın devletin gönderdiği milyonlar, boş yere heba olmasın. Orada gerçekten trafik yoğunluğu yaşanmıyor. Yani bütün Sökeliler de bunu biliyor. Biz bu Sök Sökelilerin, tüm hemşerilerimizin e, dili olmaya çalışıyoruz. Onu anlatmaya çalışıyoruz. Ya Özlem Hanım'a, e, Büyükşehir Belediyesi'ne yanlış bilgi veriliyorsa eğer, onu da düzeltmek için o açıklamayı yapmıştık. Ve o açıklamamızda da ısrar ediyoruz. Yani oraya yapılacak yatırım yapılsın. Ama e, yazık olur, heba olur para. E, gerçek trafiğin yoğun olduğu olarak yaşandığı bölgelerde e, daha farklı çalışmalar yapılırsa, özellikle şu e, yolları sarıya boyayıp e, otopark yaptığı yolları yerine, otoparkın yerine yeni bir otopark yapılıp bu yollar e, otopark olmaktan çıkarılırsa daha faydalı olur. Bizim temennimiz o. Yani onu e, otoparka e, katlı, çok katlı otoparka çevirirse o yatırımı daha faydalı olur diye düşünüyoruz. Hala da onu ısrarla belirtiyoruz.
Peki başkanım, e, burada şunu mu anlıyoruz? Söke'ye bağlı yetkililerin büyükşehire tam bilgi veremediğini mi anlıyoruz? Yani durum ona mı gösteriyor?
Ya ya eğer e, AK Parti Söke İlçe Başkanı olarak ben iletiyorum. Yani burada bir yanlışlık var, bunu düzeltin.
Yani başlamadan söylüyoruz. E, onlar da iletiyorlardır. İletsinler yani. Onlarda da bir eksiklik var ki demek ki biliyorsunuz tüm Sökeliler e, bu yönde. Oradaki köprülü kavşağı e, trafiği rahatlatmayacağı, orada trafik yoğunluğunun yaşanmadığını biliyor zaten. Biz de bunu dile getiriyoruz.
Teşekkürler başkanım.
Teşekkür ederim.
Fark etmez hangi zaman.
Kandiliniz mübarek olsun.
O devamlı gözümden sakınmayacak onu. Öyle kalacak o.
Söyle.
Eşyalarını eşyatla.